Merhabalar. Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadın insandır. Bizler insanoğlu. Hepinizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım. Kadınlar Günü kutlu olsun efendim.
Ben de isterdim bir tane ama.
Niron'un kızları. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Ben teşekkür ederim. Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Teşekkür ederiz.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun efendim.
Ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar dileriz. Evet, Niron ailesinde kameranın arkasında da bir kadın var. Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.